İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Genel Muhasebe Dersi'nin üçüncü dersini işleyeceğiz. Bugünkü konumuz hesap kavramı ve mali tablolar. Şimdi hesap kavramı ve mali tabloları biraz derinlemesine işleyeceğiz. Lütfen, lütfen ders notlarının, yani kitap şeklindeki notlara burada ilk birinci, ikinci ünitedeki konularda e, slaytlar belki yeterli olabilir ama, ama e, bu dersten sonraki derslerimizde mutlaka ders kitabını da takip etmeniz gerekiyor. Yani sadece slaytlarla değil, e, slaytlara ilave olarak ders kitabını mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Biz şimdi burada tabii özel şeklinde slaytlardan bu konuları anlatıyoruz. Ama mutlaka ders kitaplarını dediğim gibi kullanmanız gerekiyor ve takip etmeniz gerekiyor. Şimdi hesap nedir? Muhasebede çok kullanılan en önemli şeylerden biri hesap kavramıdır. Hesap arkadaşlar her gün ve hatta her saat birden çok muhasebe işlemleri meydana gelir. Muhasebesel işlemler meydana gelir. Bu hareketler mal alış satışı olabilir, kasaya para giriş çıkışı olabilir ve çeşitli birçok mali şekilde işlem olabilir. Bu hareketler bilanço kalemlerinde artış veya azalışlara neden olurlar. Bu artış ve azalışların toplandığı iki yanlı çizelgelere biz hesap adını veriyoruz arkadaşlar. Muhasebe sistemimizin işleyişinde işleyişe uygun olarak artışların bir yanda, azalışların bir yanda yazılması için bir çizelge düzenliyoruz. Bu çizelgenin yani sol tarafına, yani bu çizelgenin sol tarafına borç, sağ tarafına ise alacak adını veriyoruz. Şimdi e, arkadaşlar burada e, evet. Şimdi kalemle göstermeye çalışıyor burada. Evet. Evet. Bir hesap dedik arkadaşlar. Çiziyorum. Bir T şeklinde. Şurada hesabın adı yazıyor. Şuraya borç adını veriyoruz. Şuraya alacak adını veriyoruz. Borçla ilgili tutarları şuraya yazıyoruz. Alacakla ilgili tutarları şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Ve toplam aldığımızda borç toplamı alacak toplamı olarak adlandırıyoruz. Evet, aktif aktif hesaplar, artışlar arkadaşlar borca yazılıyor. Pasif azalışlar alacağa yazılıyor. Bu hesapla ilişkin işleyiş kuralları arkadaşlar şu tablolar. Evet, pasif hesapsa artış olduğu zaman bakın artışlar aktifte borca yazılırken pasifte e, azalışlar borca yazılıyor. Tam tersi. Artışlar ise alacağa yazılıyor arkadaşlar. Bir de geri bunun haricinde aktif hesaplar, pasif hesaplar var. Bir de bunların haricinde arkadaşlar gelir ve gider hesapları denen hesaplar var.
Gelir hesapları da şöyle işliyor. Bir gelir doğduğunda ilgili gelir hesabı alacaklanıyor. Bunu artış olarak ifade ediyoruz. Bir gider doğduğunda, bir gider doğduğunda ilgili gider hesabı e, borçlanıyor. Bunu da artış olarak ifade ediyoruz. Yani aktif hesapların işleyiş kuralları var. Pasif hesapların bir, aktif hesapların işleyiş kuralları. iki, pasif hesapların işleyiş kuralları. üç, gelir ve gider hesaplarının işleyiş kuralları var arkadaşlar. Demek ki aktif hesaplar arttığı zaman borçlanıyor, azaldığı zaman alacaklanıyor. Pasif hesaplar bunun tam tersi. Gelir hesapları bir gelir doğduğunda ilgili gelir hesabı alacaklanıyor. Gider hesabı doğduğunda ilgili gider hesabı borçlanıyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Evet, çok öyle önemli, önemli bir tablo bunlar. Çünkü sınavlarda e, hangi hesap borçlu, hangi hesap alacaklı diye sorular karşımıza çıktığında bunu bu mantık çerçevesinde düşünerek düşünerek e, yazıyoruz. Evet, hesabı kapatılması arkadaşlar dönem sonunda bilançonun düzenlenebilmesi için maliyet hesaplarının ilgili gelir tablosu hesaplarına ve bilanço hesaplarına aktarılarak kapatılması gerekiyor. Gelir tablosu hesapları kapatılarak bilanço hesabına aktarılması da gerekiyor. Dönem sonunda bilanço çıkarıldıktan sonra bilanço hesapları kapatılıyor. Borç kalanı veren bilanço hesaplarının alacağına, alacak kalanı veren de bilanço hesaplarının e, borcuna e, kayıt yapılarak kapatılıyor. Şimdi burada muhasebe sistemimizde arkadaşlar, muhasebe sistemimizde arkadaşlar şey var, e, bir kural var. İşlemlerin sırası var. Kısaca isterseniz onu da onu da değineyim. Bir tanesi arkadaşlar burada şurada e, şunun üzerinde yazayım isterseniz. E, üzerinde yazayım. Evet. Evet. Nedir buna? İlk başta önce arkadaşlar açılış bilançosu yapılıyor. Açılış bilançosundan sonra açılış bilançosunun e, yevmiye defterine kaydı yapılıyor. Sonra yevmiye defteri kayıtları yapılıyor. Sonra büyük defter kaydı yapılıyor. Büyük defterlerden mizan çıkartılıyor. Mizandan çıkartıldıktan sonra tekrar yevmiye defterine dönerek envanter kayıtlarını yapıyoruz. Envanter kayıtlarını da tekrar e, defteri kebire işleyerek ikinci bir toplam alıyoruz ve burada kesin mizan çıkartıyoruz. Kesin mizan çıkartıldıktan sonra sene sonu bilançosu yani kapanış bilançosu ve dönemin gelir tablosunu çıkartıyoruz ve sonra hesapları devrederek kapatıyoruz arkadaşlar. Bu da muhasebede işlem sırası oluyor. Belki biraz sonraki işlemlerde tekrar buna değinmiş olabiliriz. Evet. Evet, envanter defteri de arkadaşlar evet, işe başlama tarihinde veya müteakiben her hesap dönemi sonunda çıkarılan envanterler ve bilançolar kaydolur denmekte ve bu tarihe biz bilanço günü alıyoruz. Yani otuz bir Aralık'ta biz bizim için envanter günü ve envanter kayıtlarını otuz bir Aralık tarihinde yapıyoruz. Yine envanter defterine daha önce değinmiştik. Burada da kısaca değiniyoruz. Cildi ve sayfaları müteselsil sıra numaralı oluyor. Ancak arkadaşlar envanter defteri bazen kaldırılıyor, bazen tekrar uygulamaya getiriliyor. Bu da yine sanal şekilde uygulanabiliyor.
Evet, muhasebe bin dokuz yüz doksan dört yılında hatırlarsanız muhasebe tarihini anlatırken Mali Müşavirler Odası bin dokuz yüz seksen dokuzda kurulmuştu. Bu odaların kurulumuyla birlikte bu odaların çalışması neticesiyle ve üniversitelerin çalışması neticesiyle bir bir bin dokuz yüz doksan dört tarihinde bir tebliğ yayınlandı. Bu da bir nolu, bakın bir nolu çok önemli, muhasebe uygulamalı genel tebliğ. Ve burada bu tebliğde muhasebe arkadaşlar artık tek düze hale getirildi. Tek düze hale getirildi ve işletmeler bu tebliğ ile artık yaklaşık yirmi beşinci yılını doldurdu. Muhasebe sistemleri tek düzen hesap planı çerçevesinde uygulanmak ve kullanılmak zorunda. Ve tüm işletmeler bunu uyguluyorlar. Olmayanlar var mı? Hariç olanlar var mı? Var. Bunlar banka ve sigorta şirketleri. Bunlar çünkü kendine özgü hesap planları var. Bunlar da kendine özgü hesap planlarını kullanmakta sevgili arkadaşlar. Şimdi evet, hesap planı, hesap planını açtık. Şimdi hesap planı, hesap planı deyince e, hesap planının şeklini burada koyduk. Bakın arkadaşlar, bir nolu hesaplar dönen varlık hesapları. Buna biz yüzlü hesaplar adını veriyoruz. yüzden iki yüze kadar olan hesaplar, yüz doksan dokuz diyelim, iki yüze kadar olan hesaplar dönen varlık hesapları. Sonra duran varlık hesapları. Duran varlıklarda iki yüzden iki yüz doksan dokuz gibi arasındaki hesaplar. Yani bakın zaten iki ile başlıyor, üç ile başlıyor, üç yüz hesaplar, dört yüz hesaplar, beş yüz hesaplar. Şu ilk beş hesap bilanço hesabı adlandırıyoruz. Bilanço hesapları adlandırıyoruz. altı nolu hesap grubu gelir tablosu hesapları olarak adlandırıyoruz. yedi nolu hesapları maliyet, yani gelir gider hesaplarına, maliyet hesapları çıktıktan sonra bunlara gelir gider hesaplarına bazı hesapları devrediyoruz. Maliyet hesapları. sekiz nolu hesaplar serbest hesaplar, dokuz nolu hesaplar nazım hesaplar olarak adlandırılıyor. Şimdi dönen varlıklar hesapları neler? Duran varlık hesapları neler? Şu ikisi arkadaşlar aktif hesaplar olarak adlandırılıyor. Dönen ve duran varlıklar ve bilançonun aktifinde yer alıyor bunlar. Dönem. Kısa vadeli yabancı kaynaklar, yani kısa vadeli borçlarımız, uzun vadeli yabancı kaynaklar, yani uzun vadeli borçlarımız ve öz kaynaklarda pasif hesaplar olarak adlandırılıyor. Yani şöyle bilançoyu bakın şöyle çizersek, bilanço dersek buna, dönen varlıklar ve duran varlıklar burada, kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar da bu tarafta, sağ tarafta yer alıyor. Buraya aktif, aktif diyoruz. Evet, biraz kalem şey oldu. Evet, aktif diyoruz. Öteki tarafa pasif diyoruz arkadaşlar.
Evet. Demek ki aktif, pasif. Evet. İnşallah bu kalemleri siz de görürsünüz ben anlatırken. Bazen kullanmaya çalışacağım ama biraz tekniksel açıdan sıkıntı yaşayabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü ilk defa böyle bir kalem kullanıyoruz. Değişik bir sistem üzerinde anlatıyoruz. Size daha faydalı olabilmek için. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir ve beş nolu hesaplar, bir daha söylüyorum bilanço hesapları, altı nolu hesaplar gelir tablosu hesapları, yedi nolu hesaplar maliyet hesapları, sekiz hesap serbest hesap grubu, dokuz nazım hesaplar. Bize en çok genelde arkadaşlar tabii öz kaynak ve hesaplarını ve gelir tablosu ve maliyet hesapları çok kullanıyoruz. Zaten buradaki derslerimizde bu hesaplarla ilgili e, örnekler vereceğiz. Siz sınavlarla da çalışırken mutlaka ve mutlaka dönen varlık, duran varlık, kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak, öz kaynak, gelir tablosu ve maliyet hesaplarının önemine göre anlatacağız. Siz bunları kendi kitabınızdan, muhasebe kitabınızdan lütfen takip edin. Örneklerini mutlaka çözün arkadaşlar. Şimdi tek düzen hesap planı oluşturulmasıyla muhasebe bilgilerinin karar alma durumunda bulunan ilgilere veya yeterli olarak doğrulaştırılması sağlanmıştır. Farklı işletmeler ile aynı işletmenin farklı dönemlerini karşılaştırması sağlanmıştır. Mali tabloya yer alan hesap adlarının tüm kesimler için aynı anlam vermesi sağlanmıştır. Değil mi? Daha önceden bir hesap planı olmadığı için herkes kendine özgü bir hesap planı kullandığı için bir karmaşaya ve kargaşaya yol açmaktaydı. E bu hesap planından sonra bu ortadan kaldırıldı. Çünkü herkes bir birlik sağlamış oldu. Evet, ve muhasebe terim birliğinin sağlanması. Evet, demin söyledim zaten yine D maddesinde e, e, herkesin daha kolay anlaşılabilmesi sağlanıyor. E, beşinci maddede işletmelerle ilgili arasında güven unsurunun olması amaçlanmıştır. Şimdi hesap planında neyi anlatıyor bunlar? Biraz ona değinelim. İşletmeler ayrıca boş hesap numarasına hesap ismi vererek yeni bir hesap açabilir. Örneğin yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri hesabının sonrasına gelen yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi hesapları boştur. Bu hesaplar ihtiyaca uygun olarak veya ihtiyaç ortaya çıktıkça gelir idaresi ve maliyenin görüşü alınarak buraya hesaplar, kendinize özgü hesaplar açılabilir. E buradaki hesap planları arkadaşlar kodlar çeşitli mantığa göre oluşturulmuştur. E, hesap kodunun ilk rakamı hesap sınıfını verir. Hesap kodunun ikinci rakamı hesap grubunu verir. Hesap kodunun üçüncü rakamı ise büyük defter hesabı, hesabını verir. Yani demin hatırlarsanız bakın şuraya geri dönelim. Yani burası bir nolu dönem varlık hesapları. Dönem varlık örneğin yüz. yüz nolu hesap. yüz nolu hesap kasa hesabı.
yüz nolu hesap kasa hesabı. yüz bir nolu hesap alınan çekler hesabı. yüz iki nolu hesap bankalar hesabı. Bunlar dönen varlığın içinde olduğunu gösterir. Mesela iki yüzün altında mesela diyelim iki yüz, iki yüz bilmem kaç. O da iki nolu yani duran varlık hesabında olduğunu hesabını gösterir. Mesela bunlar da kendi içinde arkadaşlar dönen varlıklar, duran varlıklar, kısa vadeli borçlar, uzun vadeli ve öz, yabancı kaynaklar ve öz kaynaklarda kendi içinde bir sınıflandırmaya tabi tutulmuştur. Onlar da örneğin dönen varlıklarda kendi içinde hazır değerler, menkul kıymetler, ticari alacaklar, diğer alacaklar, stoklar gibi kendi içinde tekrar bölünmüştür. Onlar da kendi içinde alt hesaplar ayrılıyor. Yani yüz bir kasa, yüz iki alınan çekler, yüz iki bankalar gibi kendinin altında alt gruplara bölünmüştür. Yani bir merdiven şeklinde, merdiven şeklinde alt, ana hesabının altında alt hesap, onun altında alt hesap şeklinde bölünmüştür arkadaşlar. Her bir hesapta kendi içinde tekrar ihtiyaca göre bölümlenmiş olabilir. Evet arkadaşlar, üçüncü dersimizin sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz. Dördüncü dersimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.